Tekne ve kürekle yapılan dünyanın en eski spor dallarından biri. Mısır'da Nil Nehri üzerinde ortaya çıktığı tahmin ediliyor. 1900 Paris Olimpiyatlarından bu yana ise olimpiyat programında yer alıyor. Evet, bugün Ankara Mogan Gölü'ndeyiz ve kürek sporunu konuşacağız. Bugün kürek sporunu konuşacağız dedik. Antrenörümüz Aytufan Doğu ile başlayacağız. Hocam çok teşekkür ediyoruz bize bu imkanı sağladığınız için her şeyden önce.
Rica ederim. Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkürler. Sizi tanıyarak başlayalım.
Ben Aytufan Doğu, biraz önce söylediğiniz ismimi. 14 yaşlarında küreğe başladım. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde. 8 sene hiç aralıksız kürek çektim ve rahmetli partnerim Halil Akpınar'la birlikte birçok başarıya imza attık. Defalarca milli olduk. Dünya dördüncülüğü, Balkan şampiyonluğu, işte Türkiye şampiyonlukları. Epey bir başarılı geçmişe sahibim. Hiç bu konuda <laughs> taviz veremeyeceğim.
Başarılı bir sporcu var karşımızda, evet.
Teşekkür ederim. Kürek sporu outdoor bir spor. Hakikaten çok haz alarak yapılan bir spor. O teknenin suyun üstünde süzülerek gitmesi insana bir de doğayla birlikte iç içe bambaşka bir haz verir her zaman. Onun için hiç kopamadım. Çok uzun süre çektim. Aslında 7-8 sene bayağı uzunca bir süre.
Zamanında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Türkiye'deki küreğin ilklerinden diyebileceğimiz bir ekip vardı. Ve o ekibin başında da Altan Üstünel diye bir antrenörümüz vardı. Daha sonra Türkiye'nin üçüncü zannediyorum Kürek Federasyonu Başkanlığı oldu. Ve onun Kürek Federasyonu Başkanlığı'nda tekne imalatına bile başlandı Türkiye'de. 3-5 sene devam etti. Daha sonra Altan Üstünel bırakmıştı zaten. Bazı imkansızlıklar nedeniyle de tekne imalatı durduruldu.
Maalesef durduruldu sanırım. Evet.
Ama çok hizmet verdi. Birçok kulüpte hala vardır hatta o zamanlar üretilen tekneler. Kürek sporu biraz meşakkatli gibi görünse de biraz önce söylediğim gibi çok haz veren bir spor.
Şimdi çok keyifle anlattınız suda süzülmeyi ama çok gerisinde çok ağır bir antrenman olduğunu biliyorum. Az önce öğrencilerinizi izledim. <laughs> Yani öyle çok böyle anlattığınız gibi keyifle suların üzerinde süzülmekten ibaret değil. Biraz arka planını anlatabilir miyiz? O tekneye binmeden önce ciddi bir kondisyon gerektiriyor galiba ve uzun süreli bir dayanıklılık gerektiren bir spor sanıyorum.
Kürek sporunun sezonu kapalı olmaz. Belki kış sezonunda bir parça kısa bir süre böyle 10-15 gün, 20 gün bir izin verilebilir belki ama bütün sene çalışılan ve bu çalışmanın sonucunda birçok yarışlara girilen, devamlılık arz eden bir spor.
Biraz arka planındaki antrenmanları anlatabilir misiniz bize?
Evet, ona geleceğim. Kürek çekerken sadece kürek çekmiyoruz biz. Halter antrenmanlarımız, ağırlık antrenmanlarımız var. Atletizm antrenmanlarımız var. Kısa mesafe, uzun mesafe, tekrarlı koşularımız. Bunlar bütün sene boyunca çeşitli periyodik zamanlarda sırası geldiğinde yapılan aktiviteler. Bunun yanında tabii ki su antrenmanı, kürek antrenmanı çok daha önemli bir yer teşkil ediyor. Su antrenmanları da ekip kurmak, tekne sınıfına göre, kategorisine göre ekipleri ayarlamak, hepsi özel bir takım hem çaba istiyor hem de maharet istiyor.
Bir sporcu yetişmesi için belli fiziksel özellikler gerekir mi bu spor için? Yoksa herkese açık bir spor mu?
Valla herkese açık bir spor aslında ama tabii ki özelinde Bunu profesyonel anlamda, amatör bir spor ama profesyonelce davranılması gereken en belli başlı sporlardan bir tanesi. Zaten dünyada da en ağır sporlar arasında tescil edilmiştir. Fiziği tabii ki insanın boyu, uzuvlarının uzunluğu, kas yapısı, eklem yapısı, kemik yapısı tabii ki önemli. Biraz daha gelişmiş insanların daha iyi yapabileceği bir spor. Ne demek gelişmiş insanların? Dediğim gibi fiziksel yapısı biraz daha uzun boylu, uzun kollu, uzun bacaklı, güçlü insanların daha çok başarılı olacağı bir spor. Ama benim gibi 1.72 boyla da bazı güzel sonuçlar alabiliyorsun ama daha çok çalışmamız gerekiyor.
Son derece başarılı bir sporcu olduğunuzu evet biliyoruz hocam. <laughs> Peki biraz teknelerden söz edebilir miyiz? Bu tekneler kaç kişilik? Ve galiba bunlar ikiye ayrılıyor bildiğim kadarıyla.
Doğru.
Sizinle konuştuk az önce.
Evet, evet.
Durgun su tekneleri bunlar deniz tekneleri değil mi bizim bildiğimiz?
Deniz küreği. Evet, coastal rowing dedikleri deniz küreği tekneleri daha geniş, daha dengeli kendi kendine ama olimpik sınıf küreğin esas branşı diyelim ona artık. Daha ince, dengeye daha muhtaç, daha zor öğrenilen ama bundan 3-4 misli daha hızlı gidebilen, çok daha performansını gösterebileceğin bir tabii ki sınıf deniz küreği. Biraz daha açık denizlerde, dalgalı sularda, akıntılı sularda bile yapılabilecek bir spor olduğundan o kadar detaylı bir incelik, detaylı bir ayar falan söz konusu değil. Ama durgun su dediğimiz olimpik sınıfta çok ince milimetrik ayarlar vardır. Su terazisiyle uğraşırız, ne bileyim böyle milimetrik suya giriş açılarını ölçeriz, ayaklıkların yerleri değişir. O kadar çok ayar vardır. Kişiye göre de bu değişir. Uzuvlarının uzunluğuna göre, kilosuna göre, yaşına göre hepsi değişir. Çok detaylı bir şeyi vardır. Bunlar tabii ki antrenörün bilmesi gereken birçok konudan bazıları.
Peki bu tekneler kaç kişi alabiliyor demiştik?
Kürek sporunda tekne kategorileri çok çeşitlidir. Tek çifteden tek kişinin çift kürek, her elinde bir kürek olarak çektiği tekneden sonra iki tek, bir kişi tek kürek çeker, iki kişi Sağlı sollu kürek çekerler. 2 çifte, 4 çifte, 4 tek, 8 tek vardır ve 8 tek dümencilidir. 4 tekin de dümencilisi vardır. 2 tekin de dümencisi vardır. Hem dümencili hem dümencisi vardır. Bunlarından olimpik olarak hepsi birden uygulanmaz ama ne bileyim 4 tek dümencili yoktur örneğin. 6 kategoride yarışılır. Daha sonra bu senelere bağlı olarak değişiyor. Bazı tekne sınıfları da daha sonra eklenebiliyor. Deniz küreği de olimpiyatlara konma durumu var diyorlar.
Önümüzdeki olimpiyatlara da ilk giren sporlardan biri.
Yani bunun şu anda olimpiyatları yok.
Bunu da hatırlatalım, kürek sporu.
Evet, kürek sporu öyle.
Evet.
Ayrıca hafif kilo ve ağır kilo kategorileri var. Miniklerden tutun da büyüklere kadar da 12 yaşında başlar ve yüzme bilmeyen yapamaz.
Başlangıç yaşı nedir peki?
Kesinlikle yüzme bilmesi gerekiyor.
Her an düşme riskimiz var ne olursa olsun tabii ki de.
Tabii suyla uğraşıyorsunuz sonuçta. Yüzme bileceksiniz. 12 yaşında başlar. Daha önce başlamaz. İstediğiniz kadar çekebilirsiniz.
Sınırsız mı peki?
Sınırsız.
Yani hiç sporla uğraşmamış biri profesyonel sporcu olmayabilir ama hobi için de bu spora başlayabilir herhangi bir yaşta.
Gayet tabii uzun yıllardır bu yapılıyor. Bizde de uygulaması var hatta. Kurs alıyorlar. Bu bir ay boyunca sürüyor. Ayda 8 ders veriyoruz. 8 seans diyelim. Bundan sonra sertifika veriyoruz ve küreği öğrenmiş oluyorlar. Sonra abone oluyorlar. Daha düşük bedellerle bu sporu devam ettirebiliyorlar. Hatta yarışlara katılabiliyorlar veteranlarda, masterlarda.
Şu anda biz Ankara'da denedik bunu, Ankara'da konuşuyoruz ama genelde Türkiye'de hangi bölgelerde yoğun ve Ankara'da bunun neresinde?
Türkiye'de birçok bölgede var. Üstelik federasyonumuz yeni yeni bölgelerde de bu işi başlattılar. O açıdan tebrik ediyorum federasyonumuzu. Adıyaman'da bile şu anda kürek kulübü var.
Ne kadar güzel.
Adana'da var. Sinop'ta var. İstanbul'da çok var tabii.
Tabii ki de. <laughs>
Sapanca'da var, Adapazarı, İzmit. İzmit'te var. Ankara'da eskiden Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi olan, daha önce Mogan Kürek Kulübü olan bir kulüp vardı. Şimdi Atılım Üniversitesi de eklendi. 3 kulüp var. Üçü faal. Bir tanesi şey aşamasında, tekrar canlanma aşamasında ve Ankara'da da kürek sporu yeter ki tanıtılsın sizlerin sayesinde.
Sporcular yetiştirebiliyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Üstelik ben bugün sizi seyrettim.
<laughs> Hocam çok teşekkür ederim.
Harikaydınız. Daha ilk
Çok keyifliydi ama çok teşekkür ederim. <laughs> Biraz azar işittim ama.
binişinizde muhteşemdi. Ya o biraz benim tarzım öyle.
<laughs> Ya çok keyifliydi, çok keyifliydi.
İnşallah sizi üzmemişimdir. Ama biraz böyle tatlı sert bir yaklaşımım vardır. Kusura bakmayın onun için.
Çok keyifliydi hocam. Ama şuna dikkat ettim. Sizin yani gerçekten bir takım sporu. Hani öndekiyle birebir ritmi tutturmanız Çok çok önemli galiba bir yandan da, değil mi?
Gayet tabii, gayet tabii.
Yani o bütün takım tek bir vücut gibi hareket etmek zorunda.
Çok önemli. Bir vücut oluyorsunuz. Harika, çok iyi algılamışsınız.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Bravo size. <laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Hem bu imkanı bize sağladığınız için hem de verdiğiniz bilgiler için.
Bizlerle bu şekilde ilgilenmeniz, bu sporla ilgili özellikle tanıtımda bulunmanız çok güzel bir şey.
Çok teşekkürler.
Bekliyoruz ama sizi.
Geleceğim. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sağ olun çok.
Küreğin burasına balta diyoruz.
Evet.
Pala diyoruz, balta demiyoruz. Bu balta pala.
Hı hı.
Balta şeklinde olduğu için. Burası bileziğimiz, burası da topacımız.
Evet.
Şimdi benim sırtımla küreğimin sırtı burada. Suya bu şekilde girip çıkacak.
Hı hı.
Bunu bu tarafa takarsam ne olur? Suyu çekemem, değil mi?
Ters olur, evet.
Demek ki bu benim sağ küreğim.
Evet.
Ayım teknenin en önemli parçasıdır. Daha doğrusu parçalarından birisidir. Sustamızı açıyoruz. Ayımız önde. Ayımızı öne çeviriyorum. Ayım arkamda kalırsa küreği suyu sokup çıkaramam. Ayım önde.
Öne doğru çevirip.
Evet. Palam denge konumunda. Bunlar çok hassas parçalar. Ucu çarpmasın. Takıyorum. İnce kısmından sustamı yerine geçiriyorum ve sıkıyorum. Bilezikle ay birbirine yapışacak.
Tamam.
Sonra diğer küreğimi alıyorum. Her iki küreği tek elle topaç kısmından kanca şeklinde tutuyorum. Adımımı atıyorum. Oturağıma baktım, arkamda değil mi?
Şuraya asla basmıyoruz.
Asla buralara basmıyoruz, hiçbir yere basmıyoruz. Dizimi öne uzatarak oturup kucağıma alıp iki elimle çalışıyorum. Tekneye bindikten sonra asla kürekleri bırakmıyoruz. Tekneden ayrılırken de bırakmıyoruz. Birisi bizim küreğimizi tutsa bile bırakmıyoruz.
Sevgili Filiz Hocam, biz bugün sizinle açıldık göle. Siz benim hamlamdınız, doğru mu?
Evet, ben senin hamlamdım, sen de benim Siviryamdın.
Evet. <laughs> Ben de Sivirya'ydım, tamam.
<laughs> Evet.
Şimdi bu spora siz genç yaşta başlamadınız, küçükken başlamadınız.
Kesinlikle tanışmamıştım.
Ve ben bunu gördüğüm için gerçekten çok mutlu oldum. Çok başarılı bir sporcusunuz. Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim Ceylan Hanımcığım. Benim asıl mesleğim hemşirelik. Ben hem emekli olmadan önce diyaliz hemşireliği yaptım. Hatta organ naklinin ilk yıllarında, açılışının ilk yıllarında orada çalıştım.
Başkent Üniversitesi Hastanesi.
Başkent Üniversitesi şu anda. Evet, Başkent Üniversitesi Hastanesi. İlk meslek yıllarımı orada başladım. Ama hayatımdan hiçbir zaman sporu eksik etmedim. Atletizm yaptım, voleybol yaptım, yeri geldi işte salon sporları yaptım. Ama spor dediğimiz zaman benim gözümde en kıymetlisi outdoor sporlar. Açık havada yapılan, o kapalı ortamlarda yapılan sporlardan daha çok zevk aldım.
Doğayla iç içe.
Şunu söylemeliyim ki bir sağlıkçı olarak hasta olmaktan, tedavi olmaktan önce sağlığımızı korumaya yönelik hayatımızın bir yaşam biçimi haline getirmemiz lazım. Her insanın kendisine uygun olan sporu bulup yemek yemek, su içmek gibi, nefes almak gibi hayatında sporu eksik etmemeli diye düşünüyorum.
Onu günlük rutinimizin içinde.
Günlük, kesinlikle günlük rutinimizin içinde yeri gelir günlük yarım saatlik bir yürüyüş, yeri gelir işte dağlara tırmanma olur. Yani en küçüğünden en büyüğüne insanlar kendilerine uygun olan spor dalını seçip yaşamları boyunca bunu yapsınlar diye tavsiye etmek istiyorum. Evet.
Peki hocam, spora başlamak için, yani bu sporu yapmak için profesyonel olmayalım. Evet. Ne kadarlık bir süre gerekiyor? Yani kursa geldim.
Yani şimdi bunlar
Kaç derste bir tekneyi kullanır hale gelebilirim?
ya 8 derste.
8 ders diyoruz.
En az 8 derste tekneyi kullanılabilir hale gelir. Çünkü biraz teferruatlı bir olay. Ama kişiden kişiye de değişiyor. Bugün mesela maşallah ilk dersinizde siz <laughs>
Hocam o kadar övdünüz ki beni başlayacağım galiba kürek sporuna. <laughs>
kesinlikle sizi bırakmıyoruz. Siz devam edeceksiniz. Beraber sizinle daha çok iki çifteler çekeceğiz.
İnşallah.
Ben emekli olmadan önce Aytufan hocamla görüştünüz biraz önce, sağ olsun bizim önümüzü açtı. ODTÜ'de hep eskiden öğrenciler vardı ve profesyonel sporcular vardı, yarışmacı sporcular vardı. Bizler de veteran olarak, veteranın da ne anlama geldiğini hocam anlatmıştı.
Evet, evet.
Veteran olarak 30'lu yaşlarımda başladım ben. Hocam 12 yaşlarında başlamış bu spora. Ama ben 30'lu yaşlarımda başladım ve çok bağlandım, çok sevdim ve bana uygun olan bir spor olarak gördüm ve Türkiye şampiyonluğuna kadar veteranlarda ilerledik.
Yeter daha. Tebrik ediyoruz size.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Böyle sizleri görmek gerçekten hani acaba başlayabilir miyim, başlasam mı diyen herkese bence çok büyük bir nasıl diyeyim, başlama kuvveti verecek galiba.
<laughs> Kesinlikle. Kesinlikle başlayabilirler. 70 yaşına kadar sağlığınız el verdikçe dünyada, özellikle İngiltere'de bu spor çok ileri bir spordur.
Ve gerçekten de özellikle kadınlar için kemik erimesinden tutun işte bir de pozitif bir spor. Yani dizinize, omuzunuza, karnınıza, her vücudunuzun her yerine, kalbinizi tabii yani oksijenlenme kalbinizi, her yerinizin çalıştığını hissettiğiniz bir spordur.
Evet, her yerimin çalıştığını hissediyorum.
ODTÜ'de başladım. Emekli olana kadar ben bunu hobi olarak yaptım. Ama bundan bir 10 sene önce emekli olduktan sonra böyle çok arayışlara girdim. Çok farklı dallarda kendimi denemek istedim. Ama baktım ben bunu seviyorum. Kendim de spor olarak yapıyorum. Hiç olmazsa dedim ben birilerine de öğreteyim bu sporu, tanıtayım bu sporu.
Çok iyi yapmışsınız.
Ve ikinci kademe antrenörlüğe kadar eğitim alıp, açık öğretimde okuyup, derslerini verip, temel eğitimini alıp, arkasından da uygulamayı alıp antrenör olarak hayatımın ikinci döneminde farklı bir meslekte meslek olarak şu anda kürek sporunu yapıyorum.
<laughs> Ve aşkla yapıyorsunuz galiba ve de çok güzel yapıyorsunuz.
Ve aşkla ve severek.
Çünkü gerçekten hani sizin rahatlığınız, sizin anlatma tarzınız bana da böyle çok kolaylık verdi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum ve her zaman bekliyorum.
Çok teşekkürler.
Herkesi bekliyorum. Şimdi ben iskeleye doğru gideceğim ya.
Evet.
Şimdi hep ellerimiz öndeyken suya giriyorduk değil mi?
Evet.
Şimdi eller burada göğüste çıkarttığımız noktada.
Tamam.
Burada sok suya. Sok. Şimdi elini öne doğru it. Çıkart. Sok. İt.
Minik minik gidiyoruz.
Evet, şimdi iskeleye doğru gidiyoruz. Beraber yapacağız, tamam mı? Haydi.
Tamam.
Sağ elimle tuttum, sol elimle öne uzanıyorum. Ve suslamı açıyorum. Çıkarttım içinden. Bileklerimi hala bırakmıyorum.
Ben niye çıkardım?
Suslamı kapatıyorum.
Bir dakika. Evet.
Ve sıkıştırıyorum. Çok sıkıştırmama gerek yok. Bak bu şekilde kendisi tutuyor. Evet. Çok güzel. Suslayı kapatıyorsun. Evet.
Tamam.
Şimdi ne yapıyorum? Sol elimle her iki küreği tutuyorum.
Her iki küreği sol elimle tutuyorum.
Evet. Evet.
Tamam.
Sol ayağımın üzerinde, su tarafındaki ayağımın üzerinde öne doğru gel biraz kalkabilmek için. Ayağa kalkıyorum.
Tamam.
Ve öbür ayağımı bak hiçbir yere basmadan çıkartıyorum. Küreğimi çekerek geliyorum. Alıp başka bir yere bırakıyorum.
Şimdi onu yapıyorum.
Tamam, şimdi yapacağım.
Tuttum.
Tutun. Havaya kalktın. Adımı dışarıya at küreği. Onu da çekerek yap. Bu. Alkışlıyorum.
Süper.
Süperdi.